Rüyada makyaj yapmak ne manaya gelmektedir? Rüya sahibinin uzun süre unutamadığı ve uzun süre etkisinden kurtulamayacağı bir gönül ilişkisine yorumlanır. Bunun yanında mutlu olacağı fakat bu gönül ilişkisinin geçici olacağını işarettir. Rüyada makyaj yapmak aynı zamanda rüya sahibinin etrafında onu kıskanan ve başarılarını çekemeyen kişilere de işarettir. Rüyada makyaj yapmak, eğer makyaj yapan bir hanımsa ve makyaj onun hoş ve çekici görünmesini sağlıyorsa, o halde rüya sahibinin uğrayacağı haksızlıktan ya da ihanetten büyük bir ders çıkaracağına alamettir. Rüyada bir erkeğin makyaj yaptığını görmekse hayırlı bir şey değildir, kötü niyetli ve kem gözlü kişilere de işarettir. Rüyada göz makyajı yapmak ise müjdeli ve mutluluk verici haberlere yorumlanır. Rüyada göz makyajı yapan kişinin işleri açılır, kazancı artar. Rüyada makyaj malzemesi görmek ise güzeldir. Kişinin sıkıntılı günlerini geride bırakmaya, moralinin ve ağız tadının yerine gelmesine işarettir. Rüya sahibi uzun zamandır yapamadığı aktiviteleri yaparak kendini çok iyi hissetmesine alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.